Hocam bu çarpmanın sonucu dır. Aferin kızım. Sınavdan yine yüz aldın. Çok başarılı olacaksın. Şimdi başka bir şey yazalım bakalım. Şu sarı kalemimizi alalım. Yazalım, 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 yazalım. Evet çocuklar, bunun sonucu nedir bakalım? Yo, ben bilmiyorum şimdi. Çok utandım. En iyisi uyuyor tabii. Hmm, bakalım. Elif, tamam sana sordum.
Ben de varım.
Tamam. Sana da sordum. Bugün hasta, bugün hasta.
Adama adama aldım bu arada.
Sana da sormuştum. Ha. Bir tek Murat kaldı. Murat kaldır kafayı. Kaldır kafayı çocuğum. Of hocam ben bunu bilmiyorum ki. Aşırı tedirginim. Ne olacak?
İnternet anasını bir yok ediyor.
Ne olacak, ne olacak, ne olacak? Aşırı korkuyorum.
Bana ne abi internet tutuyorsa ya. Aferin lan kale.
Of, zil çaldı nihayet. Evet çocuklar çıkabilirsiniz. Tamam.
Aa.
Kantine gidiyorum. Bir şey isteyen var mı? Yok. Yok. Tamam gidiyorum. Önce bir tuvalete gideyim.
Atamadı. Ya geri zekalı.
Hah, yaptım. Kapatayım, ellerimi de yıkayayım. Huh, tamam. Çok güzelim. Müdüre bir iyi teneffüsler diyeyim.
O gol yedik ya.
İyi teneffüsler hocam, iyi teneffüsler kızım.
O ne lan öyle?
Veli ile konuşuyorum. Tamam, rahatsız etmeyeyim müdürü şimdi.
Nasıl gol yaptı anasını? Nasıl gol yaptı ya?
Kantine gideyim de bir şeyler alayım.
Batshuayi de atıyor bir zaman Ne
Arkadaşlar biliyorsunuz ki okullar açıldı ve ben de böyle bir senaryo yazmak istedim. Umarım.